yirmi sekiz Ekim Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Bugün günün ilk yarısında biraz dikkatli olmaya özen gösterelim. Çünkü Mars Plüto arasındaki olumsuz görünümü ay boşluğa girmeden önce gerçekleştirecek e, olduğu e, ayın Ay Mars Plüto karesini tetikleyecek olması bizi zorlayacak olan enerjilere işaret ediyor. O yüzden lütfen günün ilk yarısında, yani sabah saatlerinde kimseyle dalaşmamaya, özellikle işe giderken trafikte kimseyle kavga etmemeye, size agrese edebilecek her türlü durumdan uzak durmaya özen gösterin lütfen. Saat on iki sıfır yedide Ay Aslan Burcu'na geçecek ve enerjisi de değişiyor. Ay Aslan Burcu'ndayken biz biraz daha iradeli, hırslı, kendine güvenen ve başarı için çok çalışan bir yapıda oluruz. Dikkat çekmekten ve ilgi toplamaktan hoşlanan bir yapıda olacak olduğumuz gibi herkesten ve her şeyden üstün olma ihtiyacımız da ön plana çıkan bir enerjiyle çalıştırır ayın Aslan Burcu'ndaki seyri. Gösterişli şeylerden hoşlanırız. Gösterişli kıyafetler, takılar, lüks yerlere gitmek gibi, hatta ve hatta duygularımızı e, ve hissettiklerimizi de gene böyle abarta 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 göstere göstere böyle gösterişli bir şekilde ortaya koyma eğilimi de gene Ay Aslan temasını anlatır. Ee, Ay Aslan temasındayken biz biraz daha dışa dönük, eğlenceli, cana yakın ve neşeli bir enerjide olacak olduğumuz gibi çevremizi de harekete geçirecek, onları da eğlendirecek enerjide oluruz ve onları da bu enerjinin içerisine dahil etmeyi isteriz. Işıltılı, dinamik, cömert, onurlu ve genelde hükmeden tavırlarla yaklaştığımız bir e, modda olur, olmamızın yanı sıra her şeyi çevremizde de paylaşacak olduğumuz bir temada çalışır ayın Aslan Burcu'ndaki seyrinde. Derin duygularımızı içimizde tutmak istemeyiz. Çünkü Aslan Burcu'nun temasında gizlemek olmadığı için her şeyi göstermek, hatta büyüterek gösterecek olduğumuz bir e, süreçte olacağız. Çekiciliğimiz ve pırıltılı auramızla etrafımızda herkesi etkileyebilecek olduğumuz gibi ne zaman, nerede, ne söylemesi gerektiğini de iyi bilen ve bu şekilde de hareket eden bir tavır içerisinde olacağımızı söyleyebilirim. Fakat aslan demek gurur demek, ego demek. Fazla gururlu yanımızı ortaya çıkaracak olmamız çoğu zaman bizi zor durumda da bırakabilecektir. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Aynı zamanda Ay Aslan teması Fazla gururlu yapısından dolayı kendini açık edecek duygusal yaklaşımlarda da zorlanan bir enerjiyi anlattığı için bu süreçte duygusal hayatımızda, ilişkilerimizde de duygularımızı ön plana çıkarmakta gururumuzdan ve egomuzdan kaynaklı zorlanabiliriz. Zayıf tarafımızı gizlemek ve kimsenin bilmesini istememek teması Ay Aslan'dır. Zayıflığı asla kabul etmeyen ve E, rol kabiliyetiyle çok güçlüyüm görünen bir temaya da işaret eder. İşler yolunda gitmese bile bu süreçte yüzümüze maskemizi takıp her şey yolunda gidiyor imajını sergileyecek olduğumuzda bir döneme giriyoruz. Aynı zamanda aşık olduğumuzda Ay Aslan'da etrafımızı güneş gibi parlatacak olduğumuz ve bizim de güneş gibi parlayacak olduğumuz, tutkuyla bağlandığımız kişiyi fazlaca yüceltip başımızın tacı edecek olduğumuzda bir zaman diliminde oluruz. Ee, dünyayı aşkın döndürdüğüne inandığımız bir zaman dilimidir ayın Aslan Burcu'ndaki seyri. Aşık olduğumuzda hayatın en mutlu dönemini yaşadığımız bir zamandır. Aşkı yoğun ve tutkulu yaşamaktır. Karşımızdakinden de bunu talep etmek, e, hayranlık ve saygı görmek, adeta tapılmak isteyecek olduğumuzda bir süreci anlatır. Ama bununla beraber bağlılık, sadakat, sevecenlik ve destek temaları da gene Ay Aslan temalarının anlattığı durumlardır. Evet, saat on ikiden itibaren Ay Aslan Burcu'na geçecek ve günün genelinde de bizim adımıza bu alanda destekleyecek olan durumlar söz konusu e, olduğu gibi bugünün en azından akşam saatlerine kadar enerjisi rahat. Yani günün genelinde finansal konularınızla ilgili, kişisel bakımla ilgili e, yapmak istedikleriniz, harekete geçmek istediğiniz durumlar, konular varsa rahatlıkla harekete geçebilirsin diyor gökyüzü bizlere. Venüs-Jüpiter arasındaki olumlu görünüm bugün her türlü ilişki adına bizi destekleyen görünümler. E, hayatı olumlu bir şekilde ele almak, her şeyin er ya da geç düzeleceğine inanarak bir bakış içinde olmak, moralimizi bozacak hiçbir şeye izin vermeme teması Venüs-Jüpiter arasındaki bu olumlu görünümle bizi destekler durumda. Bizde var olan olumlu enerjiyi etrafımıza yaymak ve karamsarlıktan tamamıyla uzaklaşıp hayatımızdaki olumlu enerjiyi aktif edip bu şekilde de hayatımızda bir şeylerin olurunu e, olur olunabilir halini çalıştırabilecek olduğumuzda bir süreçte olabileceğiz açıkçası. Sorunlarımızı kendi başımıza halletmeye çalışacak olduğumuz bir zaman dilimi ve bunun için de elimizden gelenin en iyisini yapacak olduğumuz gibi aynı zamanda gene dini, felsefi konularla ilgili, kendimizi geliştirmek istediğimiz konularla ilgili e, Hoşumuza giden, e, zevk aldığımız konulara eğilmek, bu konularda kendimizi geliştirmek, daha derin bilgi sahibi olmak adına da destekleniyoruz. Etrafımızda kaba, saba, kavgacı insanlar istemiyor olacağız. Çünkü biz Venüs, Jüpiter arasındaki bu görünümle daha iyimser, daha mutlu, daha anlayışlı, daha sevecen olacak olduğumuz için etrafımızda ne kadar olumsuz enerjide kişi durum varsa bunlardan uzaklaşmak ya da bunları hayatımızdan çıkarma eğiliminde olabiliriz. Başta müzik olmak üzere sanatla ilgilenmek ya da bu alanlarda iş yapanlarınız, ilgilenenleriniz varsa yaratıcılık gerektiren konularla ilgili de yaratıcılığınızın da tap noktada çalışacak olduğu bir enerji sizinle beraber e, olacaktır. Rahatımıza düşkün olmamızla beraber etrafımız tarafından da sevilen, onlara da yardımcı olabilecek olduğumuz konular varsa da bu yardım ve yardımlaşma temalarında ön plana çıkacak olduğu bir zaman dilimi içindeyiz. Finansal konularda rahat ilerlemek, özellikle parasal kaynaklarımızı değerlendirmek adına da atacak olduğumuz adımlarda gene bu görünümü çok rahat değerlendirebiliriz. Akşam saatlerine kadar rahatız zaten. Kişisel bakım, estetik, e, finansal kaynaklarımız, iş, kariyer hayatımızda kendimizi geliştirmek istediğimiz alanlar, eğitim almak istediğimiz konularla ilgili adımlar atmak, araştırmak, bilgi sahibi olmak, kişilerle tanışmak gibi gibi çok rahat kullanabiliriz. Akşam saatlerinde Ay Güneş arasında bir olumsuz görünüm gerçekleşecek. Bu kare açı ister istemez ilişkilerimizde biraz gerginliğin ve agresyonun yaşanacak olduğunu anlatıyor. Özellikle ego çatışmalarının ve rekabetin ön plana çıkacak olduğu, hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz kişilerle yaşanabilecek tartışmalar ve çatışmalardan uzak durmamız gerektiğine dair de vurgusunu yapıyor. Bu hayatınızda babanız, eşiniz, patronunuz, anneniz, yani kimi önemli bir figür olarak görüyorsanız onunla ilgili yaşanabilecek her türlü agresyondan ve çatışmadan uzak durmamız gerektiğine dair bir durumu anlatırken aynı zamanda ikili ilişkilerde yaşanabilecek anlamsız tartışmaların, yanlış anlaşılmaların ve ben diyen yanın çok fazla çalışmasından dolayı ilişkiyi yıpratabilecek ve yoracak tarzda gelişmelerin olabileceğine de işaret ediyor. Eğer ilişkilerinizde sonrasında pişmanlık duymak istemiyorsanız, bu yaşanacak ya da yaşan, yaşanabilecek olan durumun ilişkinizi olumsuz yönde etkileyip çıkılma, içinden çıkılmaz bir hale gelmesini istemiyorsanız akşam saatlerinden itibaren ilişkilerdeki hareketlere, konuşmalara ve davranışlara dikkat.
Rekabetten, ben bilirim demekten, ego çatışmalarından, e, ilişkide otorite olduğunu kanıtlama içinde olma dürtüsünden uzak durmamız gerektiğine dair göstergeler çok net çalışıyor. O yüzden dikkatli olmaya, ilişkiyi yıpratmamaya, ilişkide gereksiz yere tartışma, e, tatsızlık çıkarmamaya dikkat etmemiz gerektiğinin vurgusunu yapıyor gökyüzü bizlere. Evet, e, saat on iki sıfır yediden itibaren akşam saatlerine kadar rahat bir döngüdeyiz. Yapmak istediğiniz, hayata geçirmek istediğiniz ne kadar durum, unsur varsa harekete geçebilirsiniz. Ee, akşam saatlerine kadar güzel gelişmelerin olacak olduğu bir zaman dilimi ama akşam saatlerinden itibaren biraz frene basıp dikkatli bir ilerleme içerisinde olmamız gerektiğine dair de vurgularını ve dikkatli bir şekilde davranmamız gerektiğine dair de uyarılarını yapmış oldu gökyüzü bizlere açıkçası. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.